Merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte pembe renkli küçük mini bir çanta yapacağız. Bu mini çantayı çanta süsü olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda anahtarlık olarak yapabilirsiniz veya bebek örüyorsanız bebeklerinize çanta olarak kullanılabilir. Farklı amaçlı yapabilirsiniz. Ee, ben pembe renk kullanacağım. Alize Cotton Gold. Çok fazla şey kalın değil ipim. Ee, kalın iple yaparsanız böyle daha büyük bir çanta elde edersiniz. Ee, şimdi hemen başlayalım. Ama başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız yeni yüklediğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum, yorum yapmanız da beni motive ediyor açıkçası. Yaparsanız sevinirim. Evet, şimdi başlayalım yapmaya. Şimdi sihirli halkayla başlayacağız. Ee, ipimiz var, tığımız var. Tığımızın kaç santim olduğunu söyleyeyim. bir nokta yedi milimlik bir tığ kullanıyorum ben. Ama kendi elinize göre, sıkılığına, gevşekliğine göre de e, tığ kullanmanız gerekebilir. İğnemiz ve makasımız var. Şimdi şöyle orta parmağımı tutuyorum. Şöyle etrafına sardım. Sonra tığımı şuradan alttan geçiriyorum. Parmağıma sarılı ipi çıkarttım ve tekrar doluyup geçiriyorum. Parmağımdan çıkartıyorum. Bu şekilde sihirli halkayı sabitlemiş oldum. Şimdi içerisine sık iğneler yapacağız. Bu çantamız sık iğnelerden oluşuyor. Şimdi sihirli halkamızın arasından geçirdik. İpimizi doladık, çektik. İkisini birlikte alıyoruz. Birinci sık iğnemiz hazır. Geçirdim, çıkarttım. İkinci sık iğnem hazır. Şimdi toplamda sekiz tane sık iğne yapacağım ilk sıramda. iki oldu. Devamını yapıyorum şimdi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi şurada boşta olan kısa ipimizi tutuyoruz ve sihirli halkamızı kapatıyoruz. İlk yaptığım sık iğneye batırıyorum. Bakın şöyle iki lobumuz var. İki loba birden batırdık. Arasından geçirdim. Diğer ilmeğimizin arasından geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi şu ipimizi de alttan yürüteceğiz. Şimdi biraz önce batırdığımız yuvaya tekrar batırıyoruz. Şu ipimizi de şurada alttan yürüterek gidiyoruz. Bunu yürütmemizin sebebi buradaki sihirli halkamız zamanla açılabiliyor. Bunun açılmasını engelliyoruz bu şekilde. Sık iğnemi yaptım. Şimdi yanın tekrar aynı yuvaya batıyorum. İki tane yaptım. Şimdi yanındakine geçiyorum. Yanındakine de tekrar iki sık iğne yapıyorum. Burada bütün yuvalara ikişer tane yapacağız. sekiz taneydi. Toplamda on altı tane sık iğnemiz oluşacak. dört oldu. beş altıyı aynı yuvaya yapıyoruz yine.
Yanındakine geçiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, son yuvamız on beş, on altı. Şimdi bakın şurada bir şey var, sanki buraya da batmamız gerekiyor gibi ama bu kaydırma yaptığımız, bunu atlayacağız. Kaydırma yaptıklarımız her sırada aynı şekilde olacak ve buraya batırmayacaksınız. Ee, ilk yaptığımız yuvaya, ilk yaptığımız sık iğnenin yuvasına batırdım. Kaydırmamı yaptım. Bu şekilde sıram tamamlandı. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sırada bir tane tek, yanındakine çift yapıyorum. Bir tane tek sık iğne, yanındakine çift, iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir tek bir çift olarak sıramızı tamamlayacağız. Bu yaptığımız şu anki taban kısmı oluşturacak. Çantamızın taban kısmı. Daha sonra yukarıya doğru düz bir şekilde çıkacağız buradan birkaç sıra daha ördükten sonra. Daha sonra da üstüne kapanan kapak kısmını yapacağız. Sırt çantası gibi de yapabilirsiniz. İnşallah şaşırmamışımdır. Burada sık iğnelerin sayısını konuşurken birden tek mi çift mi yaptım diye şaşırdım bazen. Evet, şuradan ilk yaptım sık iğneden kaydırmamı yaptım. Şimdi diğer sıraya geçiyorum. Bir tane zincir çektim. İsterseniz zincir çekmeden yapabilirsiniz. Buraya bir ip koyarsınız veya şey yapabilirsiniz. Yer belirleyici kullanabilirsiniz. Bu şekilde ilk yaptığınız sık iğneye şöyle yaptınız mesela. Hemen bir yer belirleyiciyi takarsınız veya ip koyacaksanız bu şekilde yaptıktan sonra şuraya arasına koyup ondan sonrasında devam edebilir. Ben bir tane zincir çekerek çıkıyorum yukarıya. Onun için hepsi de belli oluyor zaten sıralarımız. Şimdi iki tane tek yaptım. Diğerine çift yapıyorum. Birinci tekim, ikinci tekim. Şimdi çift.
bir, iki tek, bir çift. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. bir, iki tek, bir çift, bir, ikinci tekim, çift, bir, ikinci tekim, sonra çift, bir, ikinci tek, çift, bir, ikinci tekim, sonraki çift. Neyse ki doğru yapmışım. <laughs> Evet, bir önceki sıramda da doğruymuş. Konuşurken yanlış mı yaptım dedim ama doğruymuş hepsi. E, zaten artırma yaptığınızın üstüne artırma denk geliyor bu şekilde. Şimdi bir tane zincir çektim. bir, iki, üç. üç tane tek yaptım. Sonra çift yapıyorum. Şimdi kaçıncı sıradayız? bir, iki, üç, dört, beşinci sıradayız. bir, iki, üç tane tek, bir tane çift. bir, iki, üç tane tek, diğeri çift. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Ee, isterseniz bir, iki, üç diye saymanıza gerek yok. Nerede çift yapmışsanız, çift batmışsanız bir önceki sırayı takip ediyorsunuz. Bakın burada çift işte. Hemen onun üst tarafına çifti yapıyorsunuz. bir, iki, üç. Yani birisinin yanında da e, örebilirsiniz. Hani saymanız şart değil. Bir ilk sırada sayarsınız. Ondan sonrasında rahatça devam edersiniz. Zaten ilk sıralarda hemen örülüyor. Evet, sonuncu sıramızda çift yaptık. Şimdi kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi isterseniz bu kadar da olabilir. Ben bir sıra daha öreceğim. Ee, yani birazcık daha büyük olsun istiyorum. Mesela içerisine birkaç bir şey falan koyabilirim. Hani çanta süsü olarak kullanacak bunu ördüğüm kişi. O yüzden içerisine birkaç bir şey koymayı düşünüyor. Onun için bir sıra daha öreceğim. İsterseniz siz bundan sonrasını düz bir şekilde benim bir sonraki sıram gibi devam edebilirsiniz. Şimdi bir tane zincir çektim. Bu sırada da dört tane tek yapacağım. üç, dördüncü tekimi yaptım. Çift yapıyorum.
dört. Şimdi çift yaptım. bir, iki, üç, dört, çift. bir, iki, üç, dört tane tek, bir tane çift. bir, iki, üç, dört. Yoruma ne yapacağım, ne yazacağımızı bilmiyorsanız bana hangi şehirlerden, hangi ülkeden izlediğinizi yazabilirsiniz. Ben Aksaray'dayım. Ee, konum olarak Aksaray'ı işaretliyorum genellikle zaten. Siz nerelerdesiniz merak ediyorum. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram'da eğer hala takip etmiyorsanız Instagram'da da takip edebilirsiniz. Ee, oradan da örmemi istediğiniz modeller varsa yazabilirsiniz. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi her birisine birer tane yaparak devam edeceğim. Pardon, <laughs> elimden fırladı. Bir tane zincir çektim. Şimdi her bir yuvaya birer tane yapıyorum. iki. Kaç tane sık iğnemiz olduğunu da sayalım bu sırada. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Evet, bir iki tane azsa bile sizin e, sık iğneniz çok da dert etmeyin. Şimdi kırk sekiz tane sık iğneyi her birisine bir tane yaparak devam ediyoruz. Yani bir yaklaşık on dokuz yirmi sıra, yirminci sırada falan e, o kadar örmemiz gerekecek. Şimdi ben bunu öreyim e, kamera arkasında, çünkü tek tek devam edip gideceğiz. Yukarıya doğru çıkacak çantamız. Ondan sonra diğer detayları göstereceğim. Evet, şimdi kaç sıra ördüğümü sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Şimdi yirmi ikinci sıramıza geçiyoruz. Bir tane zincir çektim. Başını doladım. Yine aynı yuvaya batıyorum. Şimdi üçünü birden çıkartıyorum. Çakma sık iğne yapmış oluyorum. Yani bu şekilde şöyle güneşe doğru geleyim, kapatayım. Biraz parladı. Başını doladım, batırdım. Üçünü birlikte çıkartıyorum. Başını doladım. Bu şekilde her birisine birer tane çakma sık iğne yapacağız. Bu sıramızı da bu şekilde bitiriyoruz. Ee, videonun çok uzun olmaması için iki video şeklinde yükleyeceğim. Nerede kaldığınızı hani e, sorun çıkartmaması için. Bu sıramızı örüp bu videomuzu tamamlıyoruz. Daha sonraki videomuzda da şöyle olacak. Kapak kısmını öreceğiz. E, püsküllü yapacağız. Ondan sonra işte düğme veya farklı bir şey. Hani nasıl kapatacaksak onu dikeceğiz. Sap kısmını yapacağız. Bunları göstereceğim bir sonraki videomuzda da. Evet, bu sıramızı bu şekilde bitirelim. Şöyle göstereyim ben. Hani videoyu burada bitireyim. Tekrar aç kapı yapmayalım. Bir sıra daha bunu ördüğünüzde zaten farklı olmayacak. Evet, şöyle kenarlardan içe doğru yapacağız. Dikmesini bu şekilde yapacağız. Çantamız böyle olacak. Üstüne de kapak kısmı gelecek. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Devamında en kısa zamanda yükleyeceğim. Hoşça kalın.